Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Kalyon Enerji CEO'su Murtaza Ata Bloomberg HT ekranlarında yapmış olduğu açıklamada halka arzı düşündüklerini söyledi. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman Kalyon Enerji Yönetim Kurulu üyesi ve CEO'su Murtaza Ata Bloomberg HT ekranlarında konuk olarak açıklamalarda bulundu. Ata halka açılmayı düşündüklerini ve bunun 2023'te gerçekleşebileceğini belirtmiş arkadaşlar. Türkiye'de enerjinin yerli kaynaklardan üretilmesinin bağımsızlık için önemli olduğuna dikkat çeken Ata, güneş panelinde ülkenin dışa bağımlılığının %90 oranında olduğunun altını çizdi. Ayrıca Ata Kalyon Enerji olarak önümüzdeki dönemde halka açılmaya düşündüklerini ve bu hamlenin 2023'te gerçekleşebileceğini belirtmiş. Arkadaşlar haberin detayları bu şekil. İncelemek isterseniz bunu Bloomberg HD kanalından da sayfasından da inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.